Ee, <clears throat> Eren, bir iki soru soracağız. Canın cevaplamak istemezse bak hiç önemli değil, tamam mı? Kaç yaşından beri buradasın? Tamam. Peki nasıl buradaki hayatın? Anlatır mısın bize? Büyüyünce ne olmak istiyorsun Eren? Ama bunu da işaretlerle anlatma, olur mu?
Sorsanıza niye geldiyseniz.
Bak biz aslında yani seni rahatsız etmek falan iste...
Çocuğum diye mi sormuyorsun ha?
Değil misin?
Ne çocuğu be? Ben var ya dünyanın en çabuk adam olan adamıyım. İki yaşında adam oldum ben. Senden daha adamım. Var mısın iddiaya? Al bak yazmışsın buraya. Sorsana işte. Babama ne olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Vurdular babamı.
Yok olmaz bu böyle.
Erkek gibi sor. Karşında çocuk yok. Sor. Nasıl olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Arkadan ne geliyor?
Hadi kalk gidelim Mert.
Bak! Bir tane sıkıyor. Karın boşluğuna geliyor. Babam düşüyor. Sonra bak böyle yanına geliyor. Sence babam bir şey diyor mu ha? Diyor mu?
Ben bil- bilmiyorum.
Bak! Oracıkta ölüyor. Sorsana gazeteci. Yazmışsın oraya. Babama vuranın ne olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Hapse attılar. Böyle bir yer. Daha beterdir inşallah. Geberiyor orada. yirmi beş Eylül iki bin beş. Sen evinde yılbaşını kutluyorsun ya annenle babanla. Ben burada her yıl o günü kutlarım. Nasıl kutlarım sor. Kaçarım buradan. Sokağa çıkarım. Sonra böyle aklıma getiririm. Yaşasa ölmesi herif. Ne yaparım? Çocuğu olsa ne yaparım? Kardeşi olsa ne yaparım? Sor gazeteci sor. Senin kim olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. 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 Biliyorum.